Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ben Aleviyim dedi. Çektiği videoyla gençlere seslendi efendim. Kimliklerimizin bizi biz yaptığını söyledi. Kılıçdaroğlu'nun videolu Alevi paylaşımına M H P lideri Bahçeli'den tepki geldi.
İlk oyunu verecek olan sevgili evlatlarım. Ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım.
Alevi başlıklı paylaşımıyla ilk kez oy kullanacak gençlere seslendi. Artık ayrışmaları konuşmayacağız dedi.
Allah'ın verdiği bir canım var. Kul hakkı yemem. Harama, beytülmale el uzatmam. Atatürk'ün bize armağan ettiği bu güzel ülkede her şeyden uzak ve yoksul bir evde doğdum. Cumhuriyetin bize verdiği fırsatlar sayesinde okudum. Mesleğim oldu, ailemi kurdum.
Millet İttifakı'nın adayı C H P lideri Kılıçdaroğlu gençlere sandığa gitme çağrısı yaparken kimliklerimiz bizi biz yapan varlığımızdır dedi.
Onları seçemeyiz. Onlarla doğarız, büyürüz ve yaşarız. Ancak iyi bir insan olmayı, dürüst olmayı, ahlaklı olmayı, vicdanlı olmayı, erdemli olmayı ve adil olmayı seçebiliriz.
Tek bir oyun bile önemine dikkat çekerken sandık için destek de istedi.
Tek bir oyla sen bu ülkeyi can yakan mezhep tartışmalarından, bataklığa dönüştürülen Orta Doğu'dan çekip çıkaracaksın. Alevi olmaz diyen bu sisteme doğru olan, dürüst olan, ahlaklı olan olur diyecek misin?
Daha önce de Kürtler başlıklı bir video yayınlamıştı Kılıçdaroğlu. M H P lideri Bahçeli ise her iki video mesaja da bayram mesajıyla tepki gösterdi. Etnik ve mezhebi hassasiyetleri kaşımanın vahim bir sorumsuzluk örneği olduğunu söyledi. Çabalar beyhude, fitne saçmak boşunadır ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu'nun Alevi videosuna ittifak ortağı Davutoğlu'ndan da yanıt geldi. Davutoğlu da Sünni başlıklı bir paylaşım yaptı.
Sünniler ve Aleviler Türkiye'nin geleceğini inşa ederken siz kimsiniz diye sormayacağız. Biz biriz diyeceğiz. Kemal Bey'e selam ediyorum. Mesajınız alınmıştır.